Benim adım Nehir. otuz iki yaşındayım. Evliyim. Kocamı seviyorum. Ama bazen sevmek yetmiyor. Çünkü sevilmek, hissedilmek başka bir şey. Emrah, yani eşim. İyi bir adam. Ama bu evlilikte uzun süredir yalnız uyuyorum. Yanımda biri var ama tenimde kimse yok. O gece de aynıydı. Yatağın bir yarısı dolu görünüyordu. Ama ben boşlukta yatıyordum. Emrah sırtını dönmüştü. Telefonu elinde, gözleri yorgun. Ben içimden iyi geceler dedim. Oysa o sadece ekrana baktı. Aramızda sadece sessizlik vardı. O kadar kalın bir sessizlik ki. Nefes bile geçemiyordu. Gözlerimi kapattım ama uyuyamıyordum. Bedenim yorgundu ama içim uyanıktı. Ve uyanıkken duyulmayan her sesi duymaya başlarsınız. Yan odada biri vardı. Emrah'ın kuzeni. Bizde kalıyordu birkaç gündür. Tolga. Benden birkaç yaş küçük. Sessiz, saygılı ama gözleri susmayan biri. Gündüzleri bana uzun uzun bakmazdı. Ama dikkatle izlerdi. Tüm vücudumla değil. Gözlerimle izlendiğimi hissederdim. Gizlice. Ama dürüstçe. O gece ev sessizdi. Ama yan odadan hafif bir tıkırtı geldi. Kapının kolu döner gibi oldu. Ama açılmadı. Nefesim değişti. Gözlerim karanlığa alıştı. Emrah uyuyordu. Ama ben uyuyamıyordum. Çünkü kalbim yan odadaki bir sessizliği duyuyordu. Dışarıda biri yürümüyordu. İçimde biri dolaşıyordu. Saat gece üçe yaklaşıyordu. Ev sessizdi. Emrah'ın nefesi derindi, uykudaydı. Ben hala gözlerimi tavana dikmiş. Yan odadan gelen varlığı hissetmeye devam ediyordum. Bir an geldi. Sanki içimden biri dürttü. Kalk. Yavaşça ayağımı yorganın altından çıkardım. Kalkmadım. Sadece oturdum. Ve kapıya doğru baktım. Kapı aralıktı. Ama arkasındaki hava doluydu. Bir bakış gibi. Görünmez ama hissedilir. Yavaşça yaklaştım. Kapının aralığından içeriği görmeye çalışmadım. Ama o an bir gölge belirdi. Tam kapının dışında. Tolga. Hiçbir şey söylemedi. Ama ben onun orada olduğunu biliyordum. Tenim, gözümden önce duymuştu onu.
Aramızda bir kapı vardı. Ama o kapı sanki sadece sembolikti. Çünkü his çoktan içeri sızmıştı. Göz göze gelmedik. Ama onun nefesini duydum. Nefesini ve yutkunmasını. O kadar sessizdi ki. Bir duvarı değil, bir arzuyu aşmak gibiydi orada durmak. Ben kapının koluna dokunmadım. O da içeri adım atmadı. Ama öylece durduk. Belki bir dakika. Belki sonsuz. İçimde bir şey kıpırdadı. Bacaklarımda bir sızı. Boğazımda bir düğüm. Ve göğsümde kelimesiz bir bağırış. Emrah hala uyuyordu. Ama ben ilk defa bu kadar uyanıktım. Yıllardır bastırılmış bir kadının iç sesi. O gece sessizliği deldi. Ben görülmek istiyorum. Tolga bir adım geri çekildi. Gitmedi. Ama uzaklaştı. Ve o anda kapının aralığı daha da geniş geldi bana. Ben kapıyı kapatmadım. Ama içimden bir cümle yankılandı. Bu gece kimse dokunmadı. Ama her şey hissedildi. Sabah olduğunda ev aynıydı. Kokular tanıdıktı. Sesler sıradandı. Ama ben artık başka bir kadındım. Mutfakta çay demleniyordu. Emrah sabah aceleyle hazırlanıyor. Anahtarlarını arıyordu. Tolga yan odadan çıktı. Göz göze gelmedik. Ama onun bakışı yerini değiştirmişti. Artık bana değil, kendine bakıyordu gibi. Ne ben bir şey söyledim, ne o. Ama gecenin o anı sadece duvarda kalmadı. Tenimde gezindi. Bakışımda kaldı. İçimde büyüdü. Kahvaltı boyunca konuşmadık. Ama ben onun varlığını tabağımın kenarında, elimdeki çay bardağının buharında hissettim. O gece gelmedi. Ama gitmedi de. Emrah gazeteyi açtı. Tolga mutfağa yöneldi. Ben içeri geçtim. Yatağımı toplarken bir an kapıya baktım. Geceki gibi açıktı. Ama kimse gelmiyordu. Yine de elim o kapıya gitmedi. Çünkü o kapı artık kapanmazdı. Sadece aralık kalırdı. Bana bir geceyi hatırlatmak için.
Kendime kızmadım. Suç da hissetmedim. Çünkü hiçbir şey yaşanmadı. Ama içimde çok şey doğdu. Bir kadın olduğumu, hissedilmek istediğimi ve en sessiz anların bazen en çok konuşan yerler olduğunu anladım. Tolga kapıdan çıkarken bana baktı. Kısacık, derin ve bana tek bir şey söyledi. Bazen bir adım atmayarak her şeyi anlatmış oluruz. Gitti. Ben ardından bakmadım. Ama içimde hala o gecenin kapı aralığı duruyordu. Ne kapandı, ne de tamamen açıldı. Ama ben o boşlukta kendimi gördüm. Sizce Nehir ne yaşadı? Hiç yaşanmamış bir yakınlık, gerçekten yaşanmamış sayılır mı? Yorumlarda sizin yorumunuzu bekliyoruz. Bu hikaye sizi içine aldıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı kapılar açılmaz. Sadece aralık bırakılır.